Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Bilal'le birlikte bir yani 24 saat çadırda kalma gibi bir video çekeceğiz. Ya çadır değil de bir köşe belirledik. Oraya hani 5 dakika içerisinde, evet 5 dakika ayarladık. 5 dakika içerisinde lazım olacak bütün her şeyi alacağız. 24 saat kalma gibi değil de en son kim çıkarsa yerlere şey sereceğiz. Battaniyeleri sereceğiz. Hadi bakalım artık başlayalım. İlk ben başlayacağım. Arkadaşlar şu an ben böyle rahat olabilmek için böyle giyindim. Yoksa ne kadar komik gözüktüğünü ben de biliyorum. Alarmımızı kuralım, hemen başlayalım. Şimdi sıra Bilal'de. Bilal'in süresini başlattık. O da hemen çantasını aldı. Bir şeyler doldur. Evet, Bilal de bu battaniyeyi aldı. İkimizin kahvesi ve su da burada. Ben kendi kahvemi sizin karşınızda koyacağım. Bu kitabı da alacakmış.
Şuradan ip alacakmış. İp sarmayı çok seviyor.
Hangi ip alsam?
Dur, bitti.
Bilal bunu aldı. O çok güzel düzenledi. Benim halime bakın. Bir tane son anda bir tane ip aldı. Bakalım şimdi bunları yerlerine götürüp yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi biz evimize yerleştik. Bu şekilde zaten evimiz, zaten Ramazan köşesini hazırlarken video çekmiştim. O ev. Yani o ev. Şimdi hızlandırdığım için orayı malzemelerimizi, hani aldığımız şeyleri yeniden göstereceğiz. Ben şöyle bir tane dart ve tahtasını aldım. Bu şekilde.
Onu birlikte oynayacağız.
Evet, şey hani belki challenge falan yapabiliriz Bilal'le. Böyle şey kalemleri olduğu gibi aldım. Bant aldım. Yanında şöyle kaynar suyla bardağım var. Kalın uzun bir çorap var burada. İçi havlu. İçerisinde renkli kağıtlar falan var bunun da. Test çözerim diye fen test kitabımı aldım. Islak mendil aldık. Ben şöyle içi renkli bir not defteri aldım. Aynamı aldım. Ondan sonra şöyle bir tane gece lambası var. Üçlü priz var zaten. Buna takacağız. Nescafe'mi aldım. Yemeğimiz yanımızda bu arada, onu göstereceğim. Şöyle boğaz spreyimi aldım.
Çöp kutusunu aldım. Silgimi aldım. El kremi aldım şöyle bir tane. Ben çok şey almışım. Bir tane parfümümü aldım. Yüzük. Ha? İki tane sarı ve mor stabilo almışım. Bir tane de peçete almışım. Bir tane de böyle bir yüzük almışım. Yani şu yüzüğümü almışım. Melodikamı da aldım. Çalarım. Bunu aldım.
Elimi duvara vurdum.
Yastığımı, şu bebek yorganını ve burada battaniyemi aldım. Şimdi biz buraları bir düzenleyelim. Ondan sonra size göstereyim. Ha bir de halı dokuma şeyimi aldım. Işık aldık. Böyle benimle aynı renkte. <laughs> Yemeğimizde bir tabak yoğurt ve dolma var burada. İki tane de kaşık var. Şu an yemeğimizi yiyoruz Bilal'le. Bilal kendine sandalye aldı şöyle şurada. Ellerine sağlık anneciğim. <laughs> Salondayız arkadaşlar. Şuradan şurası koltuk ve televizyon. Bundan dolayı kumandayı aldık. Buradan televizyon izliyoruz. Önümüzde annemler kahvaltı ne alaka ya? Yemek yiyorlar. Babam gelince de <laughs> şurada koltukta oturup burada televizyon izleyecekler. Yani yine aileceyiz ama biz burada tekiz yani. Arkadaşlar ben artık kahvemi yapayım çünkü su bayağı soğudu. Daha <laughs> kahvemi yeni yapıyorum. Arkadaşlar şu an saat tam 9.30 oldu. Biz daha durabildiğimiz kadar burada duracağız. Böyle benim eşyalarım bu şekilde. Ya Bilal de. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Ben kahvemi içtim. Burada televizyon izliyoruz.
Senin kahven bitti mi?
Evet.
Benimki bitmedi.
Buraya parfüm sıktık falan böyle. İşte bir şeyler çizeceğim. Ondan sonra challenge'lar belki yaparız. Test çözebilirim.
Aa, dur.
Yani yapacağımız çok şey var.
Bak.
Ama canım istemiyor.
Şunu bandlayacağız bir yere. En yüksek puana vuran herkes 5 kere vuracak.
Arkadaşlar şöyle bir şey bulduk. Dartı böyle duvara çift taraflı bantla monte edeceğiz. Üstüne atacağız. 5 tur yapacağız. Ve toplamı kiminki daha düşük çıkarsa ondan bir eşya alma hakkımız var. Artık başlayalım. 1, 2, 3.
Atıyorum.
<laughs> Yine 0. 50 0.
50.
100.
Hoppa. 20.
120.
5 tur oldu. Evet, sıra Bilal'de bakalım. <laughs> Bir skor boşa gitti. Arkadaşlar aynen Bilal'in olduğu yerden yapacağız. Yoksa şey atamıyoruz. Yapamadı. 0.
Gel.
<laughs>
Son iki.
Son iki turun. Hadi bakalım. Beni geçemezsin. 0. Bilal kaybettin. Biri vurdu. Arkadaşlar şimdi Bilal'den bir şey alacağım.
Aa, dur. Dur. Benim aklımda bir şey daha vardı.
Artık geçti. Şimdi bakalım Bilal'den neler alabiliriz. Parfüm.
Oyuncak kaldı tek. Almak istemiyorum.
Parfüm alacağım.
Tamam.
Parfüm aldım gitti. Arkadaşlar bir de gelin bana bakın. Bir de Bilal'e bakın.
<laughs>
Bende ayna bile var. Çorap var.
Ben kazansaydım ondan ayna alacaktım ya.
Her türlü şey var. Aynamı kimseye vermem. Onun için kazandım. Arkadaşlar herkesin 5 kere lavaboya gitme hakkı var. Bilal bir tanesini kullanıyor. Onun 4 tane hakkı kalıyor. Arkadaşlar şimdi Bilal bir tanesini kullanacak. Hadi gidebilirsin ablacığım. Ben ona eksisini koydum. Da bir saattir falan duruyoruz ama ben hiç sıkılmadım gerçekten.
Ben de.
Burada zaten televizyon izliyoruz bir yandan. Annemle sohbet ediyorum. Burada gelip challenge yaptık daha demin. Halı dokurum. Oyun oynadık. İşte bir oturup kahve falan içtik. Ondan sonra yemeğimizi yedik. Şimdi de test çözüyorum.
Ne?
Birazdan olsa resim falan çizerim işte. Bilal'le birbirimizi güldürüyoruz. Komiklikler falan yapıyoruz. Ayağıma kırdı. Ah! Nineler gibi. Oh bacağım. <laughs> Aynen öyle.
Ama bir tane daha challenge yapalım mı? Biraz.
Birazdan bir tane daha challenge yaparız ama biz şu an bir yorgunluğumuz bir dinsin. Bir rahatlayalım. Ya Bilal'in keyfi çok güzel. Sandalyede oturuyor ama benim Arkadaşlar 5 tane de dışarıdan bir şey alma hakkımız vardı. Uç alacağım şu an.
Ben de bir tane bir şey kullanacağım.
Tamam, sen de al.
Hadi gel birlikte alalım.
Sen bana getirsene. Not edeyim.
Dedim ama
İkimiz de bir tane eşya aldık. Test çözmeye devam.
benimkini getir.
Arkadaşlar ben bir tane daha hakkımı kullanacağım. Normal bir defter alacağım ben. Arkadaşlar ben böyle kareli bir tane defter aldım. Zaten işaretledim. <laughs> Göstereyim size de şöyle.
Ben Lego aldım.
Mantıklı. Ben bunu alacaktım aslında ama nereye koyacağımı şaşırdığım için almadım. Devam. Devam ki.
Devam ki.
Ben de bir tane hakkımı kullanacağım. Bile böyle piramidini yapmış artık, bitmiş. Böyle. Arkadaşlar şimdi bir diğer challenge'ımıza geçtik. Challenge'ımız da şöyle ip sarma yarışı. Hızlandıracağım tabii ki de, çok uzun sürer yoksa. İp sarma yarışı, kim daha sonra bitirirse ondan yine bir şey alacağız yani. Mesela ben kazanırsam Bilal'den bir şey alacağım. O şekilde iki tane ip, ikisi de aynı neredeyse yani göz kararı görüyorsunuz zaten, ikisi de aynı. Normalde Bilal'de ip vardı ama hani ikisi eşit olsun diye ben halı dokuma şeyinden aldım bu ipleri. Şimdi al Bilal'cim, Bilal onu seçti, ben bunu seçtim. Haydi artık başlayalım. Arkadaşlar vallahi billahi ben bitirdim. Kalmadı, Bilal sen de şahitsin. Benim ipim bitti. Bilal'inki daha hala var. Sarmana gerek yok ablacığım artık.
Saracağım.
Ben senden Lego alacağım ama hepsini değil.
Küçük aldım ama küçük yetmiyor bana.
Bu piramidi komple alacağım işte. Arkadaşlar ben işte bu kadar bir Lego aldım. Daha fazla almak istemedim çünkü benim zaten çok fazla oyuncağım var. <laughs> Ve günümüz de bitiyor yani. Bilal'de zaten az oyuncak var. O da sıkılmasın istedim. Oyun çabucak bitsin istemedim. Oynamak istiyorum daha.
Saat 11.
<laughs> Saat 9 muydu neydi? <coughs> Bayağı bir geçmiş.
Hadi.
Test çözdüm ama kaç soru? 5.
Ben yatarken kitap da okuyacağım.
Gerçekten uykum gelmeye başladı şimdi benim. <laughs> Ödevim de olmadığı için bu videoyu çekebiliyorum şu an. Geç saatler olabiliyor yani. Evet, zaten iki tane challenge yaptık. Resim falan çizeceğim. Çoraplara hiç gerek kalmadı. Bir el kremi süreyim. <laughs> Canım istedi. Hiçbir neden yok. Sadece canımın istemesi neden. Neden sadece canım istemesi? Oh, koklayın bakın, mis gibi kokuyor. Anneme de sürüyorum he.
3, 4, 5, 6.
Arkadaşlar challenge'ımız gerçekten şu an çok iyi gidiyor. Hiç böyle hani sıkılma gibi bir durum yok bende. Zaten her şeyimiz yeterince var. Sadece yemek yok ama yemek de istediğimiz zaman alabiliyoruz. O bizde serbest yani bu videoda. Sadece şey işte hani suyumuz falan da var. Her şeyimiz var yani. Ben şimdi halı dokumak istiyorum <laughs> biraz. Ama tarak lazım. Yine dışarıdan bir şey almam gerekiyor yani. Anneciğim bana tarağı verir misin? Ben bir şey almada 3. hakkımı kullanıyorum. Arkadaşlar çarpımı koydum. Tarağımı da aldım. Arkadaşlar halı dokuma deyince aklıma
Niloya mı?
lifmatik geldi. Lifmatik videom geldi. O da bayağı bir izlemiş gerçekten.
Niloya da
30 küsür bin görüntüleme olmuş.
30 bin.
Ben gerçekten onun o kadar izleneceğini bilmiyordum ve tahmin etmiyordum da yani. O da bir 3-5 izlenme falan olurdu diye düşünüyordum.
Biraz kopmuştu, bantladım ben de. Bunlar takım helikopteri de vardı, getirmedim onu.
Arkadaşlar Bilal de acıkmış, kendine yemek aldı. Ben size hiçbir şey almadım. Biraz parfüm sıkayım bari. Aha. Saat geç olsa da birazcık çalacağım. Arkadaşlar duvarları yeniden yaptık. Bu sefer daha iyi oldu.
Sola doğru geldim.
Çift taraflı bant kullandık.
Tekrar bir zincir çekiyorum.
Bir şey almak hakkında kullanıyorum.
He, bu arada Bilal bir tane daha bir şey alma hakkını kullanmak istiyormuş.
Zincir çekiyorum.
Deldin sırtımı.
Yakışmıyor yani kendini göstermiyor. Bu modeli hep zincir yapmanızı öneririm. Daha dikkat çekici oluyor.
Ya bu
Ne yapıyorlar?
Bak Huzeyfe geldi.
Ay, ablanlar orada yeni bir oyun kurmuşlar, gördün mü?
Huzeyfe geldi.
Bak, merak çok güzel bir şey Huzeyfe, merak edip bakıyor.
Evet. Bak suyumdan içebilirsin istersen.
Buradan tekrar
Arkadaşlar Bilal'e bunu ödünç veriyorum şu an. Bunlar kullanmak istiyorum. Şimdi resim çiziyoruz biz. Arkadaşlar ben böyle resim çiziyorum. Bilal de böyle çiziyor şu an. Ben ona şu anlık altına çizsin diye bu şeyi verdim. Ve iki tane kağıt karşılığında ondan şu arabayı aldım.
Kenarda yeni aldığımız kutu üzerine hazırlık örmeden başladığımız değil.
Ve içerisine böyle eşyalarımı falan koydum.
Yani kenar dediğimiz kenarlar bizim
Bu şekilde gidiyor şu an. Bilal bir tane daha hakkını kullandı. Hatta sizin karşınızda hemen eksisini koyayım. Kalem tıraş almaya gitti.
Bilal bir tane daha hakkını kullandı. Bir hakkıyla da bunu aldı arkadaşlar. Onu da gösteremedim. Onun işaretini attım ama merak etmeyin. Wow, interesting. Bu ne? Bunu nasıl çizdim? Gerçekten. Bunu tanıdıkları düşüyor. Arkadaşlar ben bu kadar iyi olacağını hiç tahmin etmemiştim. Bilal de şu an böyle.
Güneş.
Arkadaşlar ben yatacağım ya. Uyuyacağım. Uyudum.
Challenge.
Hapiş. Arkadaşlar ben de bir tane hakkımı kullanıyorum. Evet arkadaşlar, son olarak da etrafı toparlayıp yatağımıza yattık. Ve bu videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.